Cazgır başlıyor.
Merhaba, Cazgır'a hoş geldiniz. biOda YouTube kanalındasınız. Ben Çınar Ciğer. Bugünkü konuğum Ertan Bozkurt. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk, merhabalar. Nasılsınız?
İyi, sağ olun, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim.
Ertan abinin bir grubu var. Pink Burn galiba.
Aynen, Pink Burn şu anlık.
Değişecek galiba.
Yani kesin değil ama değişebilir. Bence öyle kalmalı ama bakalım.
Pink Burn hakkında birazcık konuşacağız. Ertan abiye sorular soracağız. Hemen başlayalım. Seni tanıyabilir miyiz Ertan abi? Ertan Bozkurt kimdir?
22 yaşındayım. Ankara'da İngiliz Dili ve Edebiyatı okuyorum. Burada yaşıyorum. 17 yaşından beri gitar çalıyorum. Müzik grubuna girip çıktım sürekli. En son şu an Pink Burn adlı bir proje başlattık. Birazcık daha kemik kadro olma yönünde ilerliyoruz. Daha çok blues rock yapıyoruz. Fakat dinlediğimiz tarzlar ve yapmak istediğimiz tarzlar daha çok böyle synth pop ve rock karışımı şeyler. Birazcık daha shoegazing'e kaymaya çalışıyoruz. Daha çok bir şeyler üretmeye yoğunlaştık. Şu an her hafta düzenli olarak Ankara'da sahne alıyoruz. Daha çok caz ve blues coverlar yapıyoruz. Türkçe de var. Daha çok ağırlıklı olarak İngilizce var. Genel olarak böyle.
We only said goodbye with words about 100 times. You go back to her and I go back to. We only
Blues yaptığınızı söylediniz. Blues konusunda ilham aldığınız birileri var mı? Özellikle blues için soruyorum.
Blues konusunda ya şöyle, ben blues dinlemeyi yani normalde blues dinleyerek başlamamıştım. Ben Kaleo dinleyerek başladım ve o gruba çok özeniyordum. Hatta sesim de biraz değil bayağı vokale benziyor çünkü çok özendirmiştim. Onların blues rock yaptığını öğrendim. Sonrasında Eric Clapton, işte daha modern olarak John Mayer var. B.B. King zaten. Yani o tarz kafalarda dinledim daha çok anlamak için. Ama Delta Blues'a kadar da indim hani temelini anlamak için. Genel olarak bunlar vardı yani.
Biraz daha yabancılardan dinliyorsun o zaman.
Aynen. Yabancılardan dinlemeyi tercih ettim.
Türklerden var mı mesela, daha çok şey derler. Yavuz Çetin falan filan derler.
Yavuz Çetin de çok tatlı. Yani gerçekten birazcık çığır açtı Türkiye'de. O birazcık daha sevdirdi. Dinleyenler vardı zaten ama birazcık daha ön plana çıktığı için gerçekten takdir edilesi yani. Onu da dinledim.
Gruba sonra geleceğim. Biraz sonra geleceğim. Ama sana özel abi. Müzikle yolun ne zaman kesişti senin?
Müzikli yolum çok tesadüfi oldu. Bir arkadaşım burada oturuyordu. Evine gitmiştik. Yani gitarı gördüm. Yani dinliyordum müzik falan da hani sahne çıkma şeyi falan havalı geliyordu bana. Dedim ver gitarı biraz deneyeyim. Sonrasında aldım gitarı. Hani bir hafta takıl falan dedi de 2 sene bende kaldı gitar. En sonunda yanlışlıkla üzerine basarak kırmıştım. Sonrasında YouTube'a bakarak işte sevdiğim şarkıları söylemeye başlayarak bir şekilde kendimi geliştirmeye çalıştım. Sonrasında işte müzik hocamız gördü ve yabancı bir şarkıyla Fizi yarışmasına katılmak istiyordu. Sonrasında bir şekilde öyle başladı. Üniversiteye geçince de topluluklara girdim. İşte sahnelerde yer almaya başladım.
Birazcık daha özenmeye başladım bu sahne olayına. Gittikçe de tutku haline geliyor benim için. Yani şu an hayatımdan çıkaramıyorum.
Grupla birlikte de cevaplayabilirsin, bireysel olarak da cevaplayabilirsin. Müzikle ilgili şu anda neler yapıyorsun?
Müzikle ilgili şu an birazcık daha bireysel çalışıyorum. Grupla bir araya gelmemiz bazen zorluk çekiyoruz, şu yönden çekiyoruz. Ben merkezden biraz uzakta oturduğum için çok çıkasım gelmiyor açıkçası. Bir de diğerlerinin işleri oluyor, aynen.
Ulaşım sorunu oluyor galiba.
Ama teknoloji de bayağı geliştiği için evden bayağı kayıt yapıp yolluyoruz, yani üzerine çalışıyoruz. Yani şu an düzenli sahneler var. Onun dışında da evden beste yapıyorum. Beste yapıp işte grupla stüdyoya giriyoruz, onları deniyoruz. Ama genel olarak işin mutfağındayım şu an. Daha çok öğrenmeye çalışıyorum. Besteler biriktirmeye çalışıyorum. Onun dışında yakın zamanda 2-3 hafta sonra çıkacak, yani öyle planladığımız bir İngilizce parça var. Sonrasında da bir EP yayınlamayı düşünüyoruz. 3 şarkılık, 4 şarkılık. Sonrasında da arkasından single olarak devam edeceğiz sanırım. Diğerleri Türkçe olacak ama.
Bu gruptaki senin yerin ne?
Bu grupta vokalim, ritim gitarım, arada lead gitara da geçtiğim oluyor. Ama genel olarak yani vokal ve ritimde yer alıyorum.
It's harder and harder to get you to listen. More I get through the years, incapable of making no right decisions, never bad ideas. But we see in the morning, and
Peki yaptığınız bestelerin aranjesini daha çok ne olarak düşünüyorsunuz? Veya şu an aranje düşünüyor musunuz aslında? Birazcık erken bir soru olabilir belki.
Yani onun tam kararını veremedik ama şöyle, besteleri daha çok ben yapmıştım zaten. Öncesinde bende bir şeyler birikmişti fakat diğer grup arkadaşlarımda da bayağı besteler var. Yani olabildiğince hepimizin kafasındaki şeyleri ortak bir paydada buluşturmaya çalışıyoruz ki hani çünkü kafamız uyuşuyor aynı zamanda. Bu sefer ortaya mükemmel bir şey çıkmış oluyor. O yüzden herkes kendisinden bir parça ortaya koyuyor. Bu işte producing olaylarını falan da başka bir arkadaşla çözüyoruz. Ama hepimiz de bu işin mutfağına girmeye çalışıyoruz. Yani herkes her şeyi yapmaya çalışıyor ki daha iyi empati kurabilelim hani süreçte.
Grubunuzda yer alan enstrümanlardan söyler misiniz bazılarını?
Tabii. Saksafoncumuz var, trompet var.
Kimler var? Hatta selam da söyleyelim buradan onlara.
Tabii saksafon Ege. Ege çok komik bir insan. Sahnede genellikle insanları eğlendiren çocuk o oluyor. Trompetçimiz ve lead gitaristimiz Utku. Bateride şu an Uygar var ve bendeniz Ertan vokalde.
Selamlar onlara da. Instagram'a hazırladığınız içeriklerin genelde şimdilik. Üretim sürecinden bahseder misiniz biraz?
Şöyle oluyor, o olayda başta çok tedirgindim. Nasıl atacağımı bilmiyordum, hani nasıl düzenlesem falan diye. Oradaki reelslerin tümü genelde hani başına oturup 2 saatte bitirip kalktığım işler oluyor. Zaten birazcık hani üstünkörü olduğu belli videoların, seslerin falan. Bu da şunu sağlıyor, ben içimden geldiği gibi o an yapıyorum. Daha sonrasında kafa yorarsam eğer o şarkı bir ay çıkmayacak hiçbir şekilde. Çünkü bütün müzisyenler şey diye düşünüyordur hani şurayı şöyle yapsaydım, burayı böyle yapsaydım diye mükemmelliyetçi olmaya çalışıyorlardır. Bu da birazcık işleri uzatıyor açıkçası. Yani o an çıkması benim için daha iyi olduğu için, daha böyle hisli olduğu için 2 saatte falan coverlamaya çalışıyorum. Değiştirebiliyorsam değiştiriyorum.
Soloları belki çıkarıyorum, belki yerine başka bir şeyler atıyorum. Bu şekilde yapıyorum ve ortaya bu tarz şeyler çıkıyor.
O anki rahatlık aslında değil mi? Biraz da o kaliteyi veren.
Yani evet, o rahatlık birazcık daha hani hata yapmayı engelliyor aslında.
Biraz da. Şimdiye kadar stüdyoya girmediğinizi varsayarak sormuştum da eğer öyle bir deneyiminiz varsa ondan da bahsedebilirsiniz aslında.
Stüdyoya kayıt için girmedik. Daha doğrusu yani grupça kayıt için girmedik. Yani benim ziyaret ettiğim birkaç stüdyo vardı kayıt için ama ortaya çıkaracağımız bestelerden bağımsız bunlar. Prova yapmak için stüdyolara giriyoruz ve tamamen doğaçlama oluyor her şey. O anki o odadaki enerjiyle bir şeyler çıkartıyoruz. Ve genelde hiçbir grup üyesi tam olarak şarkıyı bilmiyor ve bu bilmemesi aslında ortaya daha böyle güzel şeyler çıkartıyor. Atıyorum işte Ege saksafonla orada yeni bir solo giriyor. Hani hiç doğaçlama bir şekilde ve şarkının saksafon solosu o oluyor. Ya da Utku lead'de bir solo deniyor ve o şarkının solosu o olarak kalıyor. Ve ben de bunun ruhuna inandığım için hani çok da bilgi paylaşmıyoruz aramızda. Paylaşsak bile çok bakmıyoruz yani. Bir şeylerin doğaçlamayla daha iyi olabileceğine inanıyoruz. Bu sefer de uyumumuz çok artıyor. Uyumumuz artınca da hani tamamen bir grup haline geliyoruz aslında.
Uyumlu olunca doğaçlamalarınız da aslında birbirinize uyuyordur ki o yüzden güzelleşiyordur bence.
Aynen, daha çok öyle oluyor.
Şimdiye kadar böyle yaşadığınız komik, ilginç bir anı oldu mu hep beraber sahnedeyken falan?
Ya genelde biz çok gülüyoruz ya. Ege varken çok oluyor bu. Saksafonlu onun böyle bir şeyi var. Vapur çıkarma sesi var. Vapur kornası mı denir, neyi denir? Yani saksafon denerken onu çıkarıyor ya da bilerek yanlış bir şey basıyor şarkının ortasında ama o an sadece biz anlayabileceğimiz düzeyde çıkarıyor, ses düzeyinde. Ki saksafon çok gürültülü ama nasıl yapıyor bilmiyorum. Sonrasında biz kopuyoruz yani orada. Ben işte söze giremiyorum gülmekten. Şarkı uzuyor falan böyle. Herkes aksatıyor an ama çok eğlenceli oluyor. Onun dışında yani genel olarak bu anılar benim için çok hatırlanası oluyor. Onun dışında kötü bir olay yaşamadık ya da çok ilginç.
Said I'm leaving the park alone when I'm alone. Said I'm sad lights a spark. Quite like.
Şimdi sahne tecrübeleriniz var, grupla birlikte bir tecrübeniz var. Ayrıca bir 5 yıllık galiba tecrübeniz var. Bu tecrübeye dayanarak müzikle uğraşan kişilere tavsiyeleriniz nelerdir?
Sabırlı olmaları, bir şey çok hızlı yapma kafasına girebiliyoruz bazen. Çok gaza geliyoruz. Atıyorum bir gitar solosunu şu an çalmak istiyorum gibisinden. Ama pratikleri ve işte egzersizleri falan aksatmadığı sürece bir insan temeli çok rahat oluşuyor. Ve ileride hiç sıkıntı çekmeden çok zor şeyleri çok hızlı bir şekilde halledebiliyor. Sadece acemi ruhlarından vazgeçmesinler. Yani bunu bir iş olarak gördükleri zaman bu acemi ruhundan vazgeçiyorlar. Ve ortada hisli bir şeyler kalmıyor. Yani oraya sadece gitmek için gidiyor ya da çalmak için çalıyor. Onu kaybettikleri zaman Bir şeyler üretimden çıkıyor. Üretime odaklansınlar, cover yapsınlar ama bir yandan da kendi bestelerini ihmal etmesinler. Coverlardan beslensinler ama şunu da düşünmesinler. Bir şeyden esinlenmek onu çalmak değildir bence. Ki sanatta sürekli insanlar birbirinden etkilenmiş ve günümüze kadar gelmişiz. O yüzden bunu böyle düşünmek yerine daha yaratıcı nasıl olunur ya da daha farklı nasıl yorumlayabilirim gibi düşünebilirler. Onun dışında pratik yapmayı dediğim gibi ihmal etmesinler.
Sizden bir canlı performans rica edebilir miyiz? Ne çalacaksın bu arada?
Amy Winehouse'dan Back to Black çalacağım.
Dinliyoruz.
He left no time to regret, kept his lips wet with his same old safe bet. Me and my head high and my tears dry, get on without my God. You went back to what you knew, so far removed from all that we went through. And I tread the troubled track, my eyes are set, and I'll go back to black. We only said goodbye with words about 100 times. You go back to her and I go back to. We only said goodbye with words about 100 times. You go back to her and I go back to us. I love you much. It's not enough. You love love and I love her. Life is like a pie, and I'm a tiny penny rolling up the walls inside. We only said goodbye with words about 100 times. You go back to her and I go back to. We only said goodbye with words about 100 times. You go back to her and I go back to. I go back
To us. Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. Cazgır'da olmak nasıl bir his? Burada olmaktan memnun musun abi?
Burada olmaktan memnunum. Ortam çok sıcak. Herkes çok cana yakın ve insanlara böyle bir fırsat verilmesi. Yani bizim için bu çok değerli şeyler, çok tatlı şeyler. Böyle bir ortam bulamayabiliyoruz. Çünkü çok hızlı tüketilen şeyler var ve arada kaynıyoruz biz de. O yüzden bu ortamı çok sevdim. Bunlar güzel şeyler. İnsanları bu şekilde davet etmeniz, cana yakın olmanız ve beklenti içerisinde olmamanız bence sizi kaliteli yapmış.
Teşekkür ederiz.
O yüzden burada mutluyum yani.
O zaman yavaştan kapatabilirim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, değerli görüşlerinizi yorumda belirtmeyi unutmayın. Kendinize bakın, hoşça kalın, müzikle kalın, bay bay.
Cazgır bitti.